Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bugün sizlere profesyonel bir klima montajcısının Bosch profesyonel makinelerimizi kullanarak nasıl bir klima sistemi kurabileceğini göstereceğiz. İç mekan kurulumu için metal tutucuyu yerleştirerek sabitleyin. GBH 18V-28DC ile delme işlemlerini yapın. Sonrasında GSR 18V-150C ile sabitleyin. GBH 18V-45C akülü kırıcı delicimizi kullanarak SDS Max 9 matkap ucu ile duvarı delin. Dış yalıtıma zarar vermemek için ahşap, alçı levha, metal borular ve profiller, plastikler ve benzeri gibi çeşitli malzemelere uygun olan bimetal Progressor for Wood and Metal delik testeresini kullanıyoruz. Klima sistemini kurun. Boruları ve kabloları duvardan geçirin. İç üniteyi duvardaki montaj levhasına yerleştirin. Plastik kablo yolunu delin ve elektrik kablosu için sabitleyin. Dış kurulum için kablo kanalını kesin ve sabitleyin. Dış tesisatın yerini metal ayak yerleştirerek sabitleyin. Ankrajları GBH 18V-28DC ile delin. Ankrajları GDX 180LI ile vidalayın. Dış üniteyi metal ayaklara sabitleyin. Bir klima sistemi kurduğunuzda hem dış hem de iç montaj elemanlarını kurmanız gerekir. İki kurulumu birbirine bağlamak ve duvarı delmek için SDS Max 9 matkap ucumuzu tercih ediyoruz. SDS Max 9 matkap ucumuz beton, gaz beton, pirket ve çeşitli sertliklere sahip farklı tuğlalar dahil olmak üzere büyük malzeme parçalarını delen vakumla lehimlenmiş ve sertleştirilmiş karbit 3 kesici uca sahiptir. Matkap ucunu Biturbo GBH 18V-45C akülü kırıcı delicimize takıyoruz. Bu makinamız Procore 18 volt ve 12 amper akü takılı iken optimize edilmiş tasarımı sayesinde kablolu ürünlere kıyasla çok daha hafiftir. Ayrıca ani tepme reaksiyonlarının yaratabileceği riskleri azaltmak için kickback geri tepme kontrolüne sahiptir. Rahat ve hassas çalışma süreci için ise delme modunda EPC, kırma modunda ASC yumuşak başlangıç sistemine sahiptir. Matkap ucumuz dış sızdırmazlık için duvarı sınırına kadar kullanılabilir. Bu, duvarın çıkış deliğinin düzgün olmasını sağlar. SDS Max 9 ucumuz çıkış anında hasara yol açabilecek yüksek bir kaldırma oranına sahiptir. Yalıtımı bozmamak ve koruyarak devam edebilmek için ek olarak çalışmamızda bize ahşap için bir metal progresör ve metal delik açma testeresi yardımcı olacak. Bu, ahşap, alçı levha, metal borular ve profiller, plastikler ve benzeri gibi çeşitli malzemelerde kullanıma uygundur. Delik delmeyi tamamlamak için aksesuarımızı GSR 18V-150C gibi bir akülü vidalama makinemize takabilirsiniz.
GSR 18VT150C ile ahşap ve metal delmeye yönelik matkap uçlarını, aynı zamanda vidalama işlemleri için darbe kontrollü impact uçları kullanabilirsiniz. Bu vidalama uçlarının sahip olduğu genişletilmiş burulma bölgesi sayesinde uçlar hem çok sağlamdır hem de siz kullanıcılarımıza uzun süreli bir çalışma olanağı sağlar. Ayrıca bir S2 modifiye çeliktir ve optimize edilmiş ısıl işlem süreci yüksek performans için ekstra sağlamlık ve dayanıklılık sağlar. Darbe kontrollü vidalama uçları tamamen özelleştirilebilir uç koleksiyonları için ayrı ayrı oluşturulabilir aksesuar setleri sağlayan Bosch Pick and Click sisteminin bir parçasıdır. Geçmeli yuvalar kişiselleştirilmiş bir koleksiyondaki ürünleri veya eski paketlerin kolayca değiştirilmesini sağlar. Silindirik şafta sahip aksesuarları, vidalama uçlarını, matkap uçlu delme uçlarını ve özellikle bits uca sahip somun sıkma aksesuarlarının kullanımı için uygundur. GDX 180Li darbeli somun sıkma makinemiz, metal ve ahşap profillerinin sabitlenmesi için mükemmel bir seçimdir. Bits ve yarım parmak lokmaların ikisini de kullanabileceğiniz uç girişine sahiptir. Geniş iş yelpazesi için esnekliği garanti eder. İşlerinizi daha hızlı yapmak için yüksek tork, darbe ve dönmede ise yüksek hız sağlar. Sağlam dişli kutusu motor ve pil hücresi koruması ile daha uzun kullanım ömrü sağlayan dayanıklı bir tasarıma sahiptir. GVS 180Li brushless kömürsüz motora sahip akülü taşlama makinemiz bize kablosuz çalışma rahatlığı verir. Elektrik kabloları için plastik kablo kanalı, klima sisteminin dış montajı için kablo ve boru kanallarını ayarlamak gibi. 700 Watt kablolu bir el aletine eşdeğer performansı ile birlikte dengeli bir tasarıma ve ince bir tutamağa sahiptir. Böylece çok yönlü kesim için özel olarak optimize edilmiştir. Geliştirilmiş verimlilik ve çalışma süresi sayesinde üretkenliği arttırılmıştır. İnce tutamak tasarımı ve anahtarsız koruma sayesinde kullanıcılarımıza üst düzey bir rahatlık ve güvenlik sunar. GBH 18V-28DC Profesyonel, Bosch'un D kollu kırıcı delici sınıfındaki güç merkezidir. 3.4 Joule darbe enerjisi ve optimize edilmiş bir güç sağlayan kömürsüz motoruyla kablolu GBH 228'den bile daha güçlü bir performans sunar. 1.1 Joule bölü kilogram ağırlık oranına sahiptir. Son derece uygun ve tozsuz delme işlemleri için sabit emiş gücünde bir filtre temizleme mekanizmasına sahiptir. Ek olarak son derece hafif GDE28D profesyonel toz emicimiz ile kolayca kullanılabilir. Ayrıca GBH 18V-28DC akülü SDS Plus kırıcı delicimiz, ani geri tepme kuvvetlerini algılayan titreşim kontrolü ve kickback Geri tepme emniyetine sahiptir. Örneğin sıkışan bir kırıcı deliciyi anında kapatarak karşılaşabileceğiniz kaza ve yaralanmaları en aza indirmenizi sağlar. Duvarı delmek için SDS Plus 5X matkap ucumuzu kullandık. Bu aksesuarımız sayesinde betonda yüksek verimli delme işlemi gerçekleştirdik. SDS Plus 5X geniş açılı ve 4 kanallı tasarımı, yüksek delme hızı ve daha az aşınma özellikleriyle birlikte çalışma sırasında ortaya çıkan tozların hızlıca dışarıya atılmasını sağlar. Merkezleme ucu, verimli çalışma ve tam delik çapları için başlangıçtan itibaren delik delme işlemine yardımcı olur. Sıkı toleranslara, tam ölçülerle açılmış deliklere ve sabitlemelerin sıkıca tutulmasına uygun PGM garantisi sunar. Çalışmakta olan iklimlendirme sistemini kontrol ederken işlemde GTC 600C termal kameramızı kullanarak bu deneyimimizi sizinle paylaşmak istedik. 2 metre yükseklikten düşmeye dayanıklı IP54 koruma sınıfına sahip, en zorlu şantiye koşullarına bile kullanılabilen GTC 600C termal kameramız ile çalışmamızın kalitesi artacak. Ayrıca 12 volt lityum iyon aküleri kendisine olağanüstü bir çalışma süresi sağlayacaktır. Veri aktarımı için Simple Exchange işlevi sayesinde ilgili Bosch uygulamasıyla ölçülen değerleri belgelemek ve paylaşmak oldukça kolaydır. Termal kameramız artı eksi 2 santigrat derece gibi yüksek bir ölçüm doğruluğuna ve eksi 20 santigrat ile artı 600 santigrat derece arasında geniş bir sıcaklık ölçüm aralığına sahiptir. GBH 18V-26F ile delme işlemi yapacağız. SDS Plus 5X matkap ucumuzu seçtik. SDS Plus 5X spiral matkap ucumuz betonda yüksek verimli delme sağlar. 4 kesici kafaya sahip ucumuz geometrik şekli ile sıkışmayı ve kırılmayı önleyerek optimum sonuçlar elde etmemizi sağlar. 4 oluklu ve keskin açılara sahip kafası yüksek delme hızı sağlarken daha uzun dayanım için tasarlanmıştır. Delme işlemi için optimum toz emme sistemi ile donatılmıştır. Sistem optimize edilmiş toz emme için HEPA filtresi içerir. 0.3 mikrometreden büyük toz parçacıklarının %99,97'sini temizler. Delme sırasında otomatik güç işlevi açılır ve matkap tetiği bırakıldıktan 2 saniye sonra kendini kapatır. Bosch GD18V-16 entegre toz emme makinesi güç kabloları ve emme hortumu olmadan çalışarak optimum performans sağlar. Tekrar eğitim merkezimizdeyiz. Bugünkü videomuzda özellikle iklimlendirme alanında çalışan profesyoneller için birçok el aletini, aksesuar ve ölçme aletimizi kullanım detaylarını paylaştık. Özellikle renovasyon işlerinizde kullanabileceğiniz en uygun makine ve aksesuarlarımız ile tanışmak için web sitemizi inceleyebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.